Abdülhamit abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi ne yapıyorsun?
Abi tandırı kuyuları.
Tandırı kuyuluyorsun.
He.
Abi tandır hakkında e, nasıl huylanılır onların bilgisini verebilir misin?
Abi yeri eşeriz, tandırı getiririz.
Tamam abi.
Ha, yere koyarız, ondan sonra etrafına fışkı, toprak,
Fışkı dediğin ne oluyor abi? Bütün e, milletin daha iyi bir net şekilde anlayabilmesi için yani fışkı tabi
teze fışkısı, malın gübresi.
malın gübresini.
He.
Bunun etkisi ne oluyor abi?
Bunun etkisi sıcak verir.
Kızım.
Sıcaklığı veriyor.
Evet, ekmek iyi çıksın.
Tabii. Abi ya yardım ya.
Ha, ek
Ekmek, ekmek yanmasın.
ekmeğin. Peki abi şurada e, bir taşları falan koymuşsun. Ora ne?
Orada
Ne abi ora?
küflesidir.
O küfle dediğin ne yapıyor abi? Onun, onun görevi ne?
Orada duman çekilir. Duman, duman, duman olmasa
Duman.
Hava yapar hava.
tandır yanmaz. Ben Abdülhamit Tekin Başköy köyünde tandırı kuyularım abi. Abi çobandır artık, bir yeri yok, mecbur kaldık. Dışarıda kullanmaya.
Anladım abi. Bu etrafındakiler ne abi?
Etrafındaki gübredir abi. Malın gübresi kurumuş. Etrafına tökerek sıcak tutsun tandırı.
Tandırın sıcak tutmasını mı sağlıyor?
Evet, ekmeği iyi çıksın.
Nereden ateş veriyorsunuz abi tandıra?
Abi üstte verir, bu üstünde.
Üstünde şurada mı oluyor?
Evet, daha burada üstünde verir.
Bunun altına bir şey koyuyor musunuz abi?
Yok, altına bir şey koymuyoruz abi. Zaten misaldır, hep patlar. O da küflesidir. O olmasa ateş yanmaz. Duman çıkır. Orada hava alır. Tandır iyi yanır. Abi bu çoban burada mala gider. Çoban tandırını kuyulayacak ekmek pişirmek için. Evet. Sıcak tutsun tandır, ekmeği iyi çıkarsın. Ha, bu olmasa olmaz.
Nereye kadar dolduracaksın abi böyle?
Abi ağzına kadar dolduracak. Abi orada küfle olmasa duman çekilmez. Tandır yanmaz. Dışarıda olacaksa çobandır. E, mecbur dışarıda kuyulacak.
Ben Kur'an Yılmaz.
Turan Yılmaz,
Evet.
Ben Abdülhamit Tekin.
Başköy.
Abdülhamit Tekin ve Turan Yılmaz.
Ekmek pişirmek için.
Peki.
Ekmek pişirecek.
Bu da malın gübresidir.
Üstüne hayvan gübresi.
Etrafına töktük, sıcak olsun tandır.
He.
Ekmeği çıkarsın, soğuk olmasın. Aa, bu da küflesidir. Bu olmasa tandır yanmaz, duman çekilmez.
O da onun hocası.
Küflesidir ki o olmasa tandır yanmaz.
Hmm.
Tandır yanmaz.
Tandırı ateşi üste atıyor.
Ateşi üstten atıyorsun.
Evet.